Merhaba, yeni bir oyunla yine karşınızdayız. İşte yeni oyunumuz.
Yeni videomuz en sevdiğimiz, çocukların da en sevdiği sulu oyunlarda. Çok basit ama her yaş grubunda eğlendirebilecek bir aktivite. Suyun içine attığımız fındık ve fıstıkları çay süzgeciyle topluyoruz. Zorlaştırmak için çeşit sayısını arttırıp sınıflama yapabiliriz. Kullandığımız süzgeci daha yayvan ve büyük seçip üstünde durmasını zorlaştırabiliriz. Küçük yaşlar için kolaylaştırmak isterseniz de elleriyle toplamalarını isteyebiliriz. Hem de duysal uyaran olması küçük yaş gruplarında avantaj olur. Bu sırada dökülmesinin sorun olmayacağı bir ortam ayarlarsanız sizin için de rahat oturacağınız birkaç dakika yaratabilirsiniz.
Evet, oyunumuzu oynadık. İyi eğlenceler, sağlıklı günler, hoşça kalın.